Anayasa, Anayasa Adalet
Bir süre var mı?
Aynı mahiyette önergeleri oylarınıza sunuyorum.
Niye? Niye?
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir.
Bilmiş ama bundan sonra şey yaparsak kimse kalmaz.
16. madde oylarınıza
Gerek yok.
16. madde oylarınıza sunuluyor. Kabul edenler, etmeyenler 16. madde kabul edilmiştir. Madde iptalına ilişkin bir adet önerge vardır, okuyorum.
Yok yok.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı Adalet Komisyonu'na görüşülmekte olan Avukatlık Kanunu ile bazı kanunların değişik yapılması Kanun teklifi aşağıdaki maddenin eklenmesini diğer maddelerin buna göre
Ne? Yayınladım. İhdas ediyorum.
Aksaray Hasan Subaşı, Antalya Milletvekili.
Gerekçesini açıklamak ister misiniz ya da gerekçe
Madde 17, 1161 sayılı 1161 sayılı Avukatlık Kanunu 90. maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Madde 90.
Şimdi zaten 2-3 kişi kaldı.
Yönetim kurulu üyeleri levhada yazılı avukatlar arasından seçilir.
Ha, 2-3 kişi kaldı.
Haklarında avukatlığa engelli suçtan dolayı son soruşturma açılmasına karar verilmiş veya geçmiş 5 yıl içinde disiplin kurulu bir kararla kınama, ara veya işten çıkarma cezaları tenzih edilmiş olanlar yönetim kurulu üyesi seçilemezler.
Tam az kaldı yani şey yapmak için. Çıktı mı millet bir daha gelmez.
77. madde.
Pardon, 17. maddeyi okutuyorum.
Madde 17, 1136 sayılı Kanunun 96. maddesinin 4. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir.
17. maddede söz talebinde bulunan Sayın Abdüllatif Şener. Buyurun Sayın Şener.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gecenin bu geç saatine kadar mesaimize destek veren değerli personel ve diğer bulunan arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çalışmalarımızın verimli olmasını diliyorum, ancak iktidar milletvekilleri verilen talimat doğrultusunda maddeleri değiştirmeden, virgülünü oynatmadan bu teklifi geçirme kararlılığı içerisindeler. Görünen tablo budur. Görüşmekte olduğumuz şu andaki 17. madde bu kanun teklifiyle amaçladıkları ana değişikliklere uyum sağlama amacındaki bir tali değişikliği içermektedir. Bu kanun teklifindeki ana maddelerde ise şunu görmekteyiz. Birincisi, bir ilde birden fazla baro oluşturmaya çalışılmaktadır. Yani iktidar bu teklifle esas olarak, esas itibariyle böl, parçala ve bir parçayı ele geçir yöntemini kullanmaktadır.
İkinci ana değişiklikse Barolar Birliği seçimlerindeki yöntemi değiştirmekteler ve bu yöntem değişikliğiyle Barolar Birliği'ni ele geçirmeyi planlamaktadırlar. Yani 40 avukatı olan bir ildeki baroya 4 delege hakkı verilirken 4000 avukatı olan bir ildeki baroya da aynı şekilde 4 delege hakkı verilmektedir. Bu tamamen seçimde eşitlik ilkesine aykırıdır, hakkaniyete aykırıdır, vicdana aykırıdır. Bilinmesi gerekir ki bu teklif anayasanın 135. maddesine aykırıdır. Anayasanın 135. maddesinde baroların kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşu olduğu ifade edilmektedir. Aynı ilde birden fazla baro kurulması doğrudan doğruya bir anayasa maddesine de adeta meydan okuma anlamı taşımaktadır. Diğer taraftan bu teklif tüm baroların ve Barolar Birliği'nin görüşüne aykırı bir düzenlemedir. Bu teklifin doğrudan sahiplerinin görüşünü yok sayarak bu meclise bir kanun teklifi getirilmesi adeti bu iktidardan önce bu mecliste hemen hemen hiç yaşanmamıştır. Bu da teamüllere ve işin esasına, vicdanına aykırı bir durumdur. Böyle bir düzenlemeyle iktidarın hırslarının bitmediğini görüyoruz. Yani iktidar olmak yetmiyor. Tek başına hükümet olma çabasına düşülüyor, anayasa değiştiriliyor. O yetmiyor. Hem yürütme bende olsun, hem yasama organı bende olsun deniliyor. Onunla iktifa edilmiyor. Yargı ele geçiriliyor. Hatta yargı iktidarın bir siyasi sopası haline dönüştürülüyor. Hükümeti eleştirenler, iktidarın yanlışlarını halkın görmesi için çaba harcayanlar, düşüncelerini bu ülkenin düşünce platformunun içerisine katmaya çalışanlar, eğer muhalif düşüncelere sahipse yargı vasıtasıyla hizaya getirilmeye çalışılıyor. Bu da yetmiyor, tüm basına el konuluyor, basın da benim olsun deniliyor. O yetmiyor, Bu ülkenin tüm hazinesi benim keyfi isteklerime göre kimsenin engelleyemeyeceği şekilde kullanabileceğim bir araç haline gelsin deniliyor. Şeffaflık ortadan kaldırılıyor. Denge denetim mekanizmaları tamamen tasfiye ediliyor ve ülkenin tüm hazinesine sahip olma duygusu ve tutkusu bir ihtiras haline dönüşüyor. Bu da yeterli olmuyor. Piyasadaki tüm mala, mülke ve paraya el koyma iştiyakı da bu iktidarın gittikçe artan heva ve heveslerinin bir parçası haline geliyor. Bu teklifte sivil toplum kuruluşlarına, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarına el koymaya çalışmanın bu da benim olsun, bu da benim olsun, bu da benim olsun diye bitmeyen ihtirasın bir parçası haline gelmiştir. Onun için gecenin bu geç saatinde şunu sormak zorundayım. Nedir bu tekasür ihtirasınız ey iktidar sahipleri? Sizi tekasür yani mal ve güç temerküzü ile övünmek o kadar oyaladı ki, o kadar meşgul etti ki, sizde öylesine bir ihtiras ortaya çıkardı ki her hamlenizde daha çok batıyorsunuz. Bakın, ikinci meşrutiyet İslamcılarından Ferit Kam'ın bir dörtlüğü vardır. Onu burada okumayı ve o dörtlükle uyarmayı da bir görev sayıyorum. Diyor ki Ferit Kam, akil geçinen güzide cinsin aldanmaya ihtiyacı vardır. Adem'le doğan bu eski derdin zannetmeyiniz ki ilacı vardır diyor. Yani akıllı geçinen insanın aldanmaya ihtiyacı vardır. Adem'le doğan bu eski derdin de bir devası, ilacı yoktur diyor. İşte bu iktidar 18 yıldır Ferit Kam'ın ifadesiyle kendisini aldatma ve ihtiras peşindedir. Gücünü artırdıkça ve her şey benim olsun, bu da benim olsun dedikçe iktidarını sürdüreceğini zannetmektedir. Ama bu ihtiras bu iktidarı bitirecektir ve sonu gelmeyen bir yarışın içerisinde kaybolup gideceklerdir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.